Ve şunu arayacağız kardeşlerim. Ağır kıldırıyor, hızlı kıldırıyor, ben oraya gideyim değil. Hızlı kıldıran yere değil, samimi kıldırıyor hocam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tane tane kıldırıyor hocam. Allah'ın varattilil Kur'ane tertila, tertil üzere kıldırıyor hocam.
وكتاب
Ben bu hocanın arkasından ayrılmam. Ben bu hocanın arkasına giderim denilen yerler, tavsiye edilen yerler.
في رق
Tabii hepsi kıldırıyor, hepsi kıldırıyor. Hepimiz, her bir hocamız tertil üzere kıldırmak için gayret ediyor. Ama bu namaz benim Allah'a ulaşacağım namaz diyeceğimiz namazlar olmalı. Bu namaz beni cennete götüreceğimiz denilen namazlar olmalı. Bu imam bana muktedi olarak ben ona uydum, bu imam beni götürür. Bu imam öyle bir namaz kıldırıyor ki tane tane, öyle tadili erkanına riayet ederek güzelce kıldırıyor hocam. Ben bununla devam ederim dediğimiz yerler olmalı. Teheccüd.